Bir dakika, bir tek ben mi oynuyorum abi?
Tamam.
Niye kimse yok bak.
Hayır hayır, gelin geliyor.
Yok, herkes var. Siz...
Gel abi, gelin gelin.
Oyuncular geldiler hocam.
Ay.
Gelin.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Heh, gel böyle.
Arkadaşlar biraz acele edelim.
Sen de gel canım.
Uzun sen şöyle geç.
Heh, buradan başlıyoruz. Ben de şöyle girmişim. Beyazıt abi yanındayım.
Tamam.
Tamam. Şu an birbirimizi tanımıyoruz ama.
Evet. Ha, şu anda deneme çekimine gelmişiz.
Oradan başlıyoruz. Geldik.
Evet.
Orada da yönetmen var.
Evet.
Başlıyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Hoş
Merhaba hocam.
Merhaba.
geldiniz.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi bu bir deneme çekimi ve ben size bir doğaçlama konusu vereceğim.
Hı hı.
Sizden bunu oynamanızı isteyeceğim.
Tabii tabii olur.
Senin adın ne canım?
Benim Zeynep ben.
Zeynep'ciğim şimdi sen evin kızısın.
Evet. Kızıyım evin, tamam.
Sizin adınız neydi?
Benim de Zeynep.
Peki Zeynep Bey, siz de evin oğlusunuz.
Tamam.
O gün Zeynep'lere gidiyorsunuz.
Evin hanımı.
Zeynel, Zeynel.
Ha Zeynel, çok pardon.
Zeynel.
Zeynep.
Yanlış duydunuz herhalde onun için. Evet.
Evet, yanlış duydum.
Evet.
O gün Zeynep'lere gidiyorsunuz. Evde hiç kimse yok.
Ben çünkü L, L ve P diyorum. Ben onun için, evet.
Fark ettim, evet.
<laughs> Deplasmandayız, zorla abi.
Çok gerçekten.
Hocam özür dilerim. <laughs>
Yok ben sonra söyleyeceğim görüşleri.
Evet, peki. Evet.
Evet.
O gün Zeynep'lere gidiyorsunuz.
Hı.
Evde hiç kimse yok.
Hiç kimse yok. <laughs> Bak şimdi.
Böyle romantik bir ortam.
Hı.
Böyle romantik bir film falan izliyoruz derken Zeynep pat yere düşüp bayılıyorsun.
Neden bayılıyorum?
Aa.
Neden bayılayım?
Heyecandan.
Heyecandan çok seviyorum sevgilim o.
Uzatma, uzatma. O sırada içeri anne geliyor. Annesi de sen ol canım.
Tamam hocam, anne benim.
Sen de annesin.
Tamam.
Sen de gelip bakıyorsun kızın yerde baygın.
Hı hı.
Karşında hiç tanımadığın bir adam.
Ha, hiç tanışmamışız.
Hiç daha önce tanışmamışsınız. Sen de hemen panikle doktoru arıyorsun.
Tamam, tamam hocam.
Doktor da sen ol.
Allah razı olsun. Olur.
İdare eder. İdare eder artık. Sen de doktorsun.
Davayı tamam.
Sen de geliyorsun.
Tamam.
Anne panik içinde.
Tamam.
Karşınızda hiç tanımadığınız bir adam ve kız yerde ölmüş.
Aa.
Tamam. Ben Zeynep'in arkadaşı, yakışıklı olan değil mi?
Nasıl?
Öyle mi?
Evet. Evet. Hikaye bu.
O size göre yakışıklı olan, bana göre değil şu anda.
Anladım.
Hay Allah.
Aydan yavaş Aydan.
Yok ben.
Evet.
Benim çok canım sıkıldı şu anda.
Evet, ciddiyet lütfen, deneme çekimindeyiz.
Evet.
Kız yerde ölmüş.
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 Ölmüş. Heyecandan ölüyorsun sen.
Heyecanlı.
O sırada olayı çözmesi için polisi arıyorsunuz. Polis nerede Emre? Polis yok.
Hocam başka oyuncu yok. Bu kadar.
Faruk! Faruk!
Oh my God.
Ne oluyor ya?
Oğlum bak doktor diyor bir nabzını yokla, kalbine bak, tamam mı yavrum? Mal gibi durma, Allah'ın belası, role gir, role gir.
Tamam. Ya tamam ya kusura bak, ben babamla birlikte geldim, kusura bakmayın, o böyle böyle yerli yersiz girsin.
Kim bu? Amca kim? Amca sen de gel polisi oyna.
Ne?
Polisi oyna amca gel.
Polis mi?
Bir dakika, benim babam oyunculuktan anlamaz ama öyle bir şey yapmanı...
Neyini anlamayacak? Evet ben oynayabilirim. Ben ne oynayacağım? Evet.
Amca sen de polissin.
Evet. Evet.
Sen de polissin.
Güzel.
Geliyorsun ve şüpheliyi yakalıyorsun.
Sivil mi kostümlü mü ben?
Normal düz polissin.
Yunus olayım motorla. Doğru, doğru, doğru evet.
Uzatmaya gerek yok. Evet. Evet, sorunuz yoksa sizi yerinize alalım.
Tamam hocam, tamam.
Sizi şöyle alalım.
Yerimize dediğimiz yerimiz
Tamam.
Ne bakıyorsun mal gibi ya?
neresi?
Ya, siz oradan
Doktor sen şöyle gel.
Ha.
giriyorsunuz. Biraz daha.
Oradan giriyoruz.
Doktor böyle gel.
Doktor seni şöyle alalım.
Gel sevgilim, ben şimdi seni.
Doktor, Tom sana diyor bal dudak şöyle geç.
Doktor.
Bal dudak mı?
Doktor.
Ya bir geç.
Sen ne arıyorsun burada?
Oğlum ne gerisine gel. Buraya gel diyor işte ya.
Sizi karşıya alalım.
Nereye? Ben oraya mı
Sen de karşıya alacaksın.
Evet, karşıya alalım.
Olur. Geçtim.
Evet, hazırsak.
Beyaz Şov'a içlikle çıkıyorsun baba.
Şuraya eve girmiş gibi duruyoruz.
Helal olsun sana.
Amcacığım.
Hazırsak 3, 2, 1, motor.
Gel sevgilim.
Geldim hayat.
<laughs> İşte bizim ev burası.
Harika. O ne kadar kalabalık eviniz var.
<laughs>
Mükemmel.
Öyle vallahi işte bizim şey geniş, sülale geniş biliyor musun?
Sülale geniş.
Evet.
Her şeyi de seyrediyorlar maşallah. Evet.
<laughs> Sen onları görmüyormuş gibi farz et ki oynuyor.
Olsun olsun. Ben hep kendimiz, hep ikimiz, hep kendimiz.
Bebişim, bebişim.
Yani hep öyle hissediyorum. Hep yalnız hissediyorum yanında.
Tamam, sen bana çok özel bir şey söyleyecektin demin içeride.
Evet.
Neydi o? Söyle hadi.
<laughs> Tamam. Maaşımı aldım.
<laughs> Deme.
<laughs>
Ama ya. Ay ay. Çok maddiyata dayalı bir ilişkimiz var, bayılıyorum.
Olsun. Öyle başlar sonra aşka döneriz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Tamam tamam peki oldu o zaman.
Zeynep!
Benden geri.
Kendinden.
Zeynep! Kızım!
Arkandayım. Yani.
Adam sen kimsin? David Copperfield mısın? Nesin böyle? Nesin?
Zeynep'in erkek arkadaşı olmak üzereydim ki tam.
Neyi? Utanmıyor musun bu yaşta? Utanmıyorsun. Benim kızım küçücük, bu yaşında utanmıyorsun.
Aa.
Her ne oldu kıza?
Böyle konuşuyorduk. Yani konuşuyorduk. Maaşımı aldım deyince bayıldı.
Bekle. Kaç lira alıyorsun? Bekle, bekle, bekle. Alo, alo doktor bey.
Efendim?
Çabuk gelip bakar mısınız? Kızım yerde baygın bir şekilde yatıyor.
Tamam doktor ben, sen baygınsa en doğrusu ben geldim ben.
Lütfen, lütfen.
Hızlı bir merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, merhaba efendim.
Merhabalar.
Merhabalar. Ben de tanımıyorum yani. Evet.
Eyvallah. Ölmüş. Hayırlısı olsun, ölmüş beyefendi.
Ne diyorsun?
Ben bu adamı tanımıyorum. Ben şunu tanımıyorum.
Tamam yine de ölmüş, hani o bir şey değiştirmiyor. Ölmüş, siz tanıyor musunuz?
Çocuğum.
Yani
Bakıyorsunuz. Polis.
Aa 155 buyurun.
Tanımasaydım keşke.
Polis bey, burada bir ölü var, bir şüpheli var. Gelebilir misiniz acaba?
Çok güzel, adresi alayım.
Baba doğaçlama ne adresi ya? Allah Allah.
Ha, gerizekalı, adresi bilmeden nereye geleceğim ben?
Ya baba düz yürü, sola dön, saçmalama, gel gözünü seveyim.
Ne saçma sapan dizi lan bu. Aa geldim, ne çabuk geldiysem artık, evet geldim. Geldim, karı ölmüş.
Ay yavrum.
Ya baba yavaş, gözünü seveyim, insanım ya.
Doğru söylüyorsun, evet kadın ölmüş. Sen bunu neye oluyorsun?
Merhaba, ben şüpheli.
Geleceğim sana, ben geleceğim, sen dur.
Evet.
Sen bunu neye oluyorsun?
Annesiyim efendim, ben annesiyim.
Annesi sen, benim mal olan, evet gelelim sana. Benim gözüm seni bir yerden tanıyor. Nereden olabilir acaba? Ya öyle kaldın değil mi?
Evet.
Senin kadınla ne işin var?
Evet, kestik, kestik.
Neyi kestik, ben tam tuşu yakalıyordum ama.
Kestik. Arkadaşlar olmadı. Sanki bana biraz oyunun temposu düşük geldi. O yüzden aynı oyunu bana daha tempolu, daha hızlı oynar mısınız?
Hızlı.
Evet, daha hızlı.
Aynı cümle, aynı cümlelerle mi?
Aynı oyunu daha hızlı. Evet.
Aynı cümleler, evet.
Hızlı.
Ezberleseydik keşke, evet.
Hızlı. Nedense artık hızlı. Hadi bakalım hızlı.
Ne demişti? Neyle girmişti? Uzun konuşunca şimdi patladı burada.
Tamam.
Evet.
3, 2, 1, motor.
Sevgilim çabuk ol, işte vaktimiz yok.
Ama çok kalabalıktı.
Zeynep! Ay ay dur baba gelir misin? Çabuk ol. Ben seni anlamıyorum, anamı tanımıyorum, şunu tanımıyorum. Şunun gözlere bak, gözlere Allah'ını seversen.
Merhabalar.
Ölmüş polis.
Aa 155. Adresi alın.
Baba uzatma, ne doğaçlama?
Adresi almadan nereye geleceğim lan?
Baba saçmalama ya, ileri gel.
Lan ne çabuk geldi. Aa karı ölmüş. Sen anne sen ben diyorum seni bir yerden tanıyorum.
Merhaba, ben şüpheli.
Ne demek?
Kestik, kestik, kestik.
Tamam, bir şey yok.
Yok yok iyi.
Arkadaşlar neydi bu?
Hızlı.
Hızlı.
Dampereman evet.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Niye geri zekalı mısın? Oynadık işte.
Evet. Bayıldım.
Ha?
Bayıldım şarkıya.
Böyle.
Baba çok korkuyorum, canlı yayın.
Arkadaşlar.
<laughs> Çok korkuyorum yani bak.
Rahat ol Faruk, rahat ol yavrum, rahat ol.
Tamam tamam tamam.
Evet arkadaşlar.
Baba ben de korkuyorum işin
Rahat ol.
Baba şey yapalım.
Rahat ol.
tuhafı yani, hani hepimizle birlikte.
Rahat olun, rahat ol. Hepiniz rahat olun.
Evet.
Yılmaz abi rahat ol, rahat ol.
Evet.
Rahat olun. Ben de çok korkuyorum, evet.
Hepimizin son canlı yayını olması diye korkuyorum.
Şu ana kadar iyi gidiyorum ama rahat, evet, güzel.
İyi maşallah, evet.
Biraz da oyunculuktaki sınırlarınızı görelim istiyorum.
Sınır.
Evet. Yani oyunculuk adına neler yapabilirsiniz? Kurallarınız var mı? Yok mu?
Sınır derken hocam, benim 3 metre, ne sınır ne?
Yok.
Yani oyunculuk adına neler yapabilirsiniz?
Evet.
O yüzden aynı oyunu bana karşı cinslerde oynayın istiyorum.
Karşı cinslerde.
Karşı cins.
Evet.
Ne diyorsun ya?
Karşı cins. Yani erkekler daha bir kadınsı, kadınlar daha bir erkeksi diyorum.
Ama karşı cins şimdi derken ben sevgilimin böyle bir kırık falan.
Karşı cins. İtiraz istemiyorum lütfen, karşı cins.
Hocam kadınlar da erkekse erkekler böyle tekerlek gibi, nasıl ben anlamadım tam. Bilemedim.
Karşı cins yerinize. Evet.
Karşınız tabii.
Hoşça kalın.
Onda bir şey yoktur canım, o kadar da değildir yani, evet.
Önemli değil.
Aman diyeyim.
Haftaya zaten yoktuk ya. <laughs> Rahat, rahat olalım diye.
Tamam şimdi.
Ben şimdi bayan oldum öyle mi?
Evet sen önden.
Hayır hayır, aynı karşı cins.
Tamam.
Şurayı atlatırsan bir şey yok.
Evet, burada esas
Tamam.
Evet.
Artık sevgilim boz kendini, boş ver ne yap.
sıkıntı.
Hadi.
3, 2, 1.
Neydi ilk cümlem?
Hazırsak motor.
Sevgilim, <laughs> hayatım.
Bebeğim aşkım. Ha, ha.
<laughs> Bak burası bizim evimiz.
Evet. Bizim evimiz. Ve yalnızız yani farkındaysan.
Yo, akrabalar burada. <laughs>
<laughs> Boş ver onları. Ne haber, nasılsın, ne şekersin ya sen.
İyiyim, bunları sonra konuşuruz. Dışarıda bana bir şey söylemiştin. Hani bir sürpriz vardı, bir şey söyleyecektin bana.
<laughs> Tersinleme yapıyorsun sen çok güzel.
<laughs>
Yerim ben seni, dur.
Zeynep.
Ben bayılmıyor muyum ya?
Zeynep.
Ha ben...
<laughs> Roller değil lan.
Ne oldu ya?
Roller değil oğlum. Karakterin değişiyor.
Ha karakter değişiyor, roller değildi.
Daha ha.
Doğru. Allah koştur.
Hey. Bebişim.
Efendim.
Çok tatlısın. Nereden çıktın sen?
Ben bu kızın annesiyim. O neydi arkadaş ya?
Bana bak.
Allah kafam karıştı.
Ne oldu bu kıza? Ne yaptın bizim kıza?
Doktor çağırsak mı acaba? Arkadan bir de polis gelir. Bu kısımlar vallahi geçer gider.
Çok tatlısın. Bekle.
Sen de mi?
Bekle, bekle. Alo doktor.
Efendim.
Ha.
Gel, gel, gel. Fingi demeden gel, kız bayıldı. Hadi gel.
Geliyorum. Telefonu kapatıyorum.
Canımsın ya.
Aa. Ay, ay, ay. Beyaz, beyaz, beyaz be. Açıl be.
İki taraftan da makastayım da onun için yani. Evet.
Ay çok kötü gözüküyor bu.
Ha.
Ay. Bak, kısme bakacağım, bakacağım.
Ölmüş olabilir mi acaba diye.
Ay ölmüş bu.
Hadi be.
Ay kokar bu. Ama hiç merak etme, ben bunu yıkar.
Evet, o kadar yeter.
Hayırlısıyla bitiririm. Ben normal hep. Ay sarıl bana, sarıl bana, uçur beni.
Bana da, bana da.
<laughs>
Evet. Alo polis, polis, polis.
Faruk ben çok utanıyorum la.
Babişko ne oldu?
Babişko ne la?
Babişko, babişko.
Lan Allah'ın belası sen ne çabuk role girdin la. Sen ne çabuk role girdin Allah'ın belası sen içinde mi vardın lan?
Baba ne alakası var işte?
Ne demek ne alakası var ya, adama söylüyorum beyaz beyaz diyor.
Tamam yakışıklı adam ama Faruk beni kötü konuşturma ya.
Kestik. Kestik arkadaşlar, kestik. Arkadaşlar bu da olmadı. Bakın sabrımı zorluyorsunuz.
Nesi olmadı ya manyak?
Olmadı, beğenmedim. Bu da olmadı. Size son bir şans veriyorum.
Nedir hocam ya?
Son şans. Aynı oyunu bana kızgın oynayın.
Kızgın.
Son şansınız, evet.
Olur, kızgın olur.
Kızgın. Yerinize.
Kızgın oynarız hocam. O kıvama geldik zaten. Hadi bakalım. Onda problem yok.
Evet. 3, 2, 1, motor.
Gel buraya, gel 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 buraya gel. Hesap ver biraz. Demin bana böyle güzel şeyler söyleyecektin sözde. Özel şeyler söyleyecekti falan. Ne geveliyorsun, eveliyorsun anlamadım. Efendim.
Sen onu bunu bırak. Bunlar kim lan? Ha? Bunlar kim?
Mahallemi, mahalleyi topladım.
E sen niye benimle böyle bir yerde buluşuyorsun ki ya?
Ay,
Rahat rahat baş başa oturup sohbet edelim dedik.
Ay, o da olur. Dur kızıyorum şu an.
Zeynep!
Hiç bana tavır yapma. Hiç. Kafam kızgın. Hiç bana tavır yapma.
Kimsin sen be? Ha?
Kızının erkek arkadaşım öldü.
Kimsin? Ne oluyor lan? Bekle, bekle. Ağzını burnunu. Bekle, bekle. Kıracağım, bekle. Bekle, bekle, bekle. Ay doktor bozuntusu.
Ne var lan Allah ne var?
Gel buraya, gel buraya.
Ne var gerizekalı ne var?
Kız manyak yerde yatıyor. Adama bak, TV'ye bak.
Ne var?
Allah'ını seversen gel şuraya. Şuraya gel.
Ulan geldim kiminle konuşuyor? Orada mıyım ben bir bak sokarım tutup.
Ya bağırmayın yanında be! Bağırmayın yanında, bu da kafa. Bir yere kadar.
Wow.
Ya canım sıkıldı ya.
Çok özür dilerim abi, tamam.
Gay zayıftı ama kızgını iyi.
Birader. Niye bağırıyorsun? Hayır benim... Polis!
Ne var lan Allah'ın belası? Ne var lan? Ne var lan?
Gel buraya gel.
Ne var lan?
Gel!
Ne oldu arkadaş? Memlekette başka polis mi yok ya? Her şey beni çağırıyor. Ne var lan?
Ya sen işte rol oynuyorsun.
Arkadaşım ölmüş ölmüş tohumuna paramı saydı. Bana ne lan?
Vurma!
Bana ne oğlum?
Asıl şüpheli orada onda da.
Sen verdin lan, doğru söyle.
Ben öldürdüm lan, ne olacak?
Öldürdün. Aferin delikanlı adam işte itiraf etti.
Kestik arkadaşlar, kestik. Bu da olmadı.
Ya neyi kesiyorsun?
Nesi olmadı be sen de yeter artık Allah'ın
Yeter be! Yeter be!
Ya ne oğlum ya arkadaş?
belası sen.
Ne oğlum?
Ya yavaş.
Vallahi bak yediririm bak sana. Sana bunu yediririm.
Bu yerde benim
Süper.